İzleyin arkadaşlar kesinlikle. Ben hesap değişmek istiyorum. O yüzden size hesabımı tanıtacağım. Şimdi ilk önce evlerden başlayalım. Bakın şöyle bir evim var. Böyle var. Böyle böyle var. Böyle var. Bunda herkes oluyor zaten. Böyle var. Böyle var. Böyle bir şey daha var. Böyle bir şey daha var. Böyle var bir daha. Ben şunu kullanıyorum. Evdeki beğeni sayım. Bakın benim evim bu arada. 112. Seviyem arkadaşlar 18. Başka petlerim yok. İlk önce kıyafetlerden başlıyorum. Yüzleri gösteriyorum. Bu kadar yüzler. Bunlardan hiç almıyorum. Gerek yok bence. Kostümlerim. Çoğu paralı. Hepsi paralı zaten. Zırhlarım. Şu iki zırhı en son göstereceğim özelliklerini arkadaşlar. Böyle sky zırhım falan var. Uğur böceği zırhım var. Bu kadar bu zırhlarda. Neydi? Yoldaş bu kadar var. İki tane. Yoldaş ben çok kullanmıyorum. Duruşlar bu kadar var. Saçlar en güzelleri. Bu kadar. Boyalar zaten bir şey değil. Kıyafetlerdeyiz. Hesabım bayağı bir zengin. Toplam şu ana kadar bir 20.000 lira yatırmışımdır. Altlara geçtik. Bu kadardı. Şapkama geçelim. Şapkalar da bir bayağı var. Neredeydik biz? Dur şapka. Kulaklıklarda. Bir şey yok kulaklıklarda fazla. Bu kadar var. Küpe falan var hep. Ay. Eldivenler. Bu kadar. Ayakkabılar.
Gözlükler. Bunlardan hiç yok. Çantalar. Bu kadar. Arkadaşlar petlerin ama isimlerini takmayın. Hızlı hızlı geçeceğim <laughs> takmayın diye. Botu çok önemli bakın. 3. seviye. Arkadaşlar özür dilerim, kapı çaldı çünkü. Petlerin ismini takmayın siz. Bitti. Petler de bitti. Şimdi arkadaşlara bakalım. Arkadaşlar da önemli. Arkadaş şu benim karşımda oturan arkadaşım. Şimdi onu videoya çıkaracağım. Şu an o videoyu çıkardığımda onunla beraber büyük bir ihtimal izleyeceğiz. Okulda sürekli. Video oyunu diyeceğim, bakalım ne yapacak. Pis, pis. Hazal, alo, kime diyorum Hazal? Video oyunu diyeceğim. Video. Video oyunu. Arkadaşlar ben otururken de hesabıma geri tanıtmaya devam edeyim.
Jern de var bende. Efsane PK. Hep 00 numara 00 olanlar var bende. Kreatörler arkadaşım. Özgür TV falan. Çok arkadaşım var. Hepsini gösteremeyeceğim. Biraz daha göstereyim. İsteyenler. Ya geçiyorum arkadaşlar. Flickr falan yap. Arkadaşlar bu benim eski hesabım. Bakın. Eski hesabım bu benim. Çok özledim. Adım da 42'ymiş. Hızlı geçiyorum, geçtim. Şimdi yoğundaki takipçimi göstereceğim. 99 takipçim var. Şimdi takip ediyorum. Ancak falan. Göstereyim yakından. Başka ne tanıtabilirim ki? <sighs> Başka tanıtacak bir şey yok. Aa, bunlar duruşlar falan. Oturuşlar. Yakından göstereyim de görün. Başka bir şey yok. Bence. Ha, arabalar falan. Hepsini böyle böyle birer birer tanıtacağım. Otur diyor arkadaşım hala. Ben sana bu videoyu izletirken göreceğim. Böyle göstereyim arabaları direkt. Bu kadar. Çantamdaki şey. Arkadaşlar ben bu gitara bayılıyorum. Sese bakın. Neyse. Bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atın. Seviyorum. Bye. Bak abone olun, abone abone. Abonesiz kaldım. Bay bay.